Herkese merhaba ve yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölüm birkaç tane planımız var ve kamera biraz aydınlık bu defa, kusura bakmayın. Çünkü uzun zamandır ilk defa gecenin köründe değil de daha sabah saatlerinde video çekmeye <laughs> karar verdim. Zamanım oldu daha doğrusu. Evet, hadi başlayalım. Şimdi kaç bölümdür sadece Botania yapıyoruz ve bunlardan sıkılan bir sürü insan var, onun farkındayım. O yüzden biraz daha çeşitliliği artırmak adına hani her modu yapacağız seriyi bitirmeden dedim size ve bu sözümü elimden gelince tutmaya çalışacağım. Hani oyunun bu versiyonunda büyük ve önemli olan modların tamamına bakmaya çalışacağım ben elimden geldiğince ama bunu dememle beraber illa bir moda geçince onu sonuna kadar bitirene kadar hep onu oynamamız şart demek değil bu. Çünkü başka şeylere de bakıp ona sonradan geri dönebiliriz. Hep aynı şeye odaklanınca sizin için de çok sıkıcı oluyor galiba hep aynı modu görmesi. Anlayabiliyorum onu. Yani evet, birazcık daha çeşitliliği artıralım diyorum. Ve o da bizi buraya getiriyor. Şimdi biz buraya böyle bir sistem kurmaya başlamıştık ve bunu ne zaman yapacaksın, bunu ne zaman yapacaksın diye soran bir sürü kişi var. Fakat hiç bitirmedik ve hani bu bölüm bunu en azından iyi kötü çalışır hale getirebiliriz. Şimdi buradaki planımız ne? Ben burada madenlerin otomatik olarak ısınmasını istiyorum anlayacağınız. Gayet basit bir mantık bence. Ama buradaki madenlerin hepsini otomatik ısıtmak eğer yanlış yaparsak inanılmaz fazla channel kullanabilir. Yani çok da yanlış yapmak istemiyorum. Yanlıştan demek istediğim şey ne? Öncelikle sistemi nasıl yapacağımızı ayarlayacağız. Fakat henüz çalıştırmayacağız. Çünkü şu anda otomatik ısıtma gibi bir şey yaparsam gördüğünüz gibi şeyimiz tamamen dolar. Şu anda eşya depomuzda fazla bir şey kalmadı. Isıtarak eşya sayısını daha da artırmak istemiyorum. Çünkü ısıtınca farklı eşya sayılacak. Bir sürü ısınmamış maden var çantamda. Hepsini otomatik ısıttırırsam mahvoluruz. O yüzden bunu erteliyordum. Bir bölüm arasında veya bir yayında kendimize yeni storage cell'ler yapacağız ve çok daha büyüklerini yapacağız. 16'lıklarını büyük ihtimalle. O zamana kadar bunlar böyle kalacak. Tamam. Yine bir turtle işe başlayacağız. Elmas kazma koydum bir tane turtle yapıp ve equip bir right diyeceğim. Böylelikle sağ tarafına kazma yapacak. Normalde sağ tarafındaki eşyayı kullanıyor olması lazım. Yani eğer Lua deyip turtle nokta dig down dersem direkt altını kazabiliyor olması lazım şu an. Evet, kazabiliyor. Tamam, o zaman bunda bir sıkıntı yok. Ondan sonra bundan çıkacağım. Label Botania Turtle diyelim. Label set dememiz gerekiyor. Label koyarsanız bu Computercraft şeylerine direkt bunlar kaydediliyor. Yani kırdıktan sonra bile içine yazdığım programlar, yakıt falan her şeyi hala kayıtlı şekilde durmuş olacak. Ve ondan sonra bunu artık kırabilirim. Her şey doğru çalıştığına göre. Şimdi buna hemen bir şey hazırlayacağız ki otomatik olarak Living Rock ve Living Wood yapabilsin.
Şimdi Living Wood ve Living Rock için ben kendim alelacele bir kod yazdım şu anda. Hani çok çok fazla zamanım almasın diye. Daha iyisi yapılabilir mi? Kesinlikle. Bunu gerçekten iyi yazdığımı düşünmüyorum ben yazdığım şeyi. Ama hani mümkün olduğunca hızlı ve çalışacak bir şey yapmak istedim. Şimdi eğer daha fazla çiçeğimiz olursa bunu benim şimdilik dikey olarak genişletebiliyor olmam lazım. Dikey olarak genişletebilecek şekilde yaptım. Ama oyundan bu arkadaş çalışırken çıkarsak sorun oluyor. Oyundan bu çalışıyorken çıkarsak onu düzeltecek bir sistem yazmadım buna. Yine de şey yapması lazım. Mesela şimdi diyelim ki ikisinde de cobblestone var. Mesela buna 32 tane diyelim. Buna 48 tane diyelim. Ondan sonra buna startup diyeceğim. Doğru yerde miyim diye soruyor. Çünkü henüz bunun nerede olduğunu algılama gibi bir sistemi yok. Şimdi bu turtle'ların nerede olduğunu algılaması ve bir yere gitmesini sağlamak için direkt GPS Tower diye bir şey kullanabiliyoruz. Hala bu versiyonda da var mı bilmiyorum ama yapılabiliyor GPS Tower denilen şeyler. Yapılabiliyor en azından Computercraft'ta eskiden. Onlarla direkt sen şu koordinata git diyebiliyorsunuz bilgisayarlara. Bizde henüz öyle bir şey yok. O yüzden hani bu aletin nerede olduğunu algılaması mümkün değil. O yüzden kullanan kişiye soruyorum doğru yerde miyim diye. Doğru yerde tam çiçeğin köşesine denk gelen bir drawer'ın üstünde demek oluyor. Eğer buraya evet yazarsak 1 mi 2 mi diye soruyor. Bu da birinci drawer mı ikinci drawer'ı mı kullanayım demek oluyor. Mesela eğer 2 dersem ve mesela bunun çantasına ekstra biz malzeme koyarsak, diyelim ki 2 dedik. O zaman soldakinden malzeme alıyor. Ve bunları dizmeye başlıyor. Henüz testini yapmadım. Şimdi yapıyorum testini. Ve tabii ki cobblestone'lar bir şeye dönüşmüyor. Farkındayım. Sadece. Ha bakın. Yazdığımızda hata almış. Şurayı şey yapamadı. Evet. Biraz daha oynamam gerekir. Tabii ki bu tip şeyler hiçbir zaman ilk yapışta çalışmaz. Şimdi ben hemen bunu düzelteceğim. Düzeltmesi sorun değil. Düzeltemeyeceğim bir şey değil. İlk testi zaten bu. Eğer hani şunu söyleyeyim bunun kısıtlamalarını şu anda. Şu anda bir stack'ten fazla eşya dikemiyor. Çünkü sadece tek X slotuna bakıyor çantasının. Ve sadece dikey olarak çiçekleri artırabiliriz. Çiçekleri de direkt şöyle artırıyorum. Hani direkt şurada benim şey var. A var. A uzunluğu, B genişliği oluyor diktiğim çiçeklerin. 3 tane çiçek varsa 3, 4 tane çiçek varsa 4 yazıyorum. İleride kodu bunlara göre ayarlayıp orayı değiştirerek hani uzunluğu genişliği kaç diye başta sorup ona göre dikip ekmeye başlamasını da sağlayabiliriz ama dediğim gibi şimdilik ne kadar çabuk çalışırsa o kadar iyi benim için. Bu defa sorunu çözmüş olmam lazım. Henüz aletleri geri toplamıyor koyduğu şeyleri buraya. Onu da yaparım ama onu yapması da oldukça basit.
Ha, yine bir yerde hata yapmışım. <laughs> Yazım hatası yapmışım yine, klasik. Biliyorsunuz. Oh. O biraz istediğimizde ileri gitti. Tamam, sorun yok. Yazım hatası dediğimde muhtemelen orada da aynı şeyi yazmışımdır. Göstereyim. Evet, bakın direkt place down yazmışım. Öyle bir komut yok. Turtle.place down yazmanız gerekiyor. <laughs> Veya bazen büyük harf küçük harf de yanlış oluyor yani. Klasik şeyler. Bir de geri dönüşü düzgün çalışıyor mu diye bakacağız. Hayır, bir tane ekstra ileri götürmüşüm ama. Ha, tamam ya. Sorun değil. Tamam. Gidiş dönüş hepsini koyma gayet iyi çalışıyor. Bir de son olarak ikinciden bunları yerleştirmeye bakayım. Daha testini yapmadım ama şu anda çalışıyor olması lazım. Bir deneyeceğiz. Dediğim gibi bunun kodunu da henüz sizinle paylaşmayacağım, siz de istiyorsanız. Daha şey yaptıktan sonra paylaşırım. Hani direkt genişliğini, uzunluğunu falan istediğimiz gibi değiştirebiliyor duruma geldikten sonra bu tarlanın yazıyla. Şimdi hala deneme aşamasında diye düşünün. Test aşamasında. Değil mi? Tamam. Startup. Yazım hatası, hemen geliyorum. Bir daha. Evet. Bir. Şimdi odunları dizmeye başlıyor. İki desem de buradan eşya alacak. Dolayısıyla şey dizecek o zaman da. Ne denir? Stone. Buraya odun ve stone'u da Applied Energistics yardımıyla getireceğiz bu arada, merak etmeyin. Şimdi yerine düzgün dönmesi lazım. Bunlar dönüşünce bunları dönüşene kadar beklemesi lazım. Ve bekledikten sonra da kazıp geri şuradaki sandığa atması lazım. Bakalım. Hepsini yanlışsız yazabilmiş miyiz? Tamam, hala beklemede. Wikisinde bunların dönüşmesi 60 saniye sürüyor yazıyordu. Ben 60 saniye beklettim. Ama ilk baştakini dizip ta buraya kadar geçmesi de zaman alıyor. O yüzden süresini biraz daha kısaltabilirim. Şimdi kaç saniye fark olduğuna bağlı olarak. Yani ben biraz buna bakacağım. Eğer bu çok çok geç yürümeye başlarsa süresini ona göre kısaltacağız. Tamam, dönüşmeye başladı. Bayağı kısaltabiliriz süresini ya. Bir sıkıntı yok değil mi sende? Yok. Sadece hala bekliyor. Bir 10 saniye falan kısaltabilirim, hatta daha da fazla. Keşke kronometre açıp süre tutsaydım ya.
Bayağı gecikme oluyor şu an. Çünkü ama burada ne kadar süre bekleyeceğini algılaması da zor. Çünkü tarla büyüdükçe daha az beklemesi gerekiyor dikerken çok fazla zaman gittiği için. Belki dikerken kendi kendine süre tutmasını sağlayabilirim. Ha, şu an çiçekleri de kırar şimdiki yazdığım şeyle, doğru. <laughs> Aklıma gelmedi, bir dakika. Tamam, onu hallederim. Onu boş verin şu anda, tamam mı? <laughs> Çiçekleri boş verin. Bir bakalım her şey düzgün çalışıyor mu? Kısmen şu çiçek olayını bir düzeltmek lazım. <laughs> Şimdilik bekleme süresini 10 saniye yaptım. Çok daha hızlı bir şekilde yapabilelim diye. 10 saniye tabii ki yeterli değil ama yeterli olmasına gerek yok. Çünkü biz direkt şey yapacağız zaten. Hani sadece çalışıyorum diye bakıyoruz. Şimdi bu arkadaşın çalışması için ama farklı bir eşya kazması gerekiyor. Çünkü ona göre çantasında farklı stackleniyor. O yüzden ben çantasını dolduracağım. Sanki farklı eşya kazmış gibi algılaması için. Bunu her test ettiğimde bunların dönüşmesini beklersem işimiz var çünkü, değil mi? Şimdi buraya gelecek ve tam 10 saniye bekleyecek. Tam 10 saniye beklerken ben bu ilk çanta slotunun dolu olduğuna emin olacağım ki diğer kazdıkları ikinciye gelsin. Şimdi ben bunları kazmasını engellemedim. Sadece eğer kazarsa geri yerine çiçekleri koyacak kendisi. Onu sağladım. Niye o şekilde yaptım? Çünkü çalıştı mı çalışmadı mı da kesin emin değilim ya. Çünkü ben çantasıyla oynadığım için şaşırdı birincide. Ama şey oluyor gibi, çalışıyor gibi. Eğer böyle yapmazsam çünkü şey olur direkt. Burasını otomatik olarak büyüttüğümde kafası karışır. Tam nerede çiçek var, tam nerede çiçek yok bakımından. Evet. Biraz önce işini bir kere yaptıktan sonra kafayı yiyor gibiydi diyeceksiniz. Çünkü şey direkt. Döngüyü kurmamıştım daha doğru düzgün. Şimdi onu da düzelttim. O kısmında yazdım yani. Direkt yarımdı kodu arkadaşın. Şimdi deneyelim. Bir sıkıntı olmazsa her şey çalışması gerekiyor. Bu defa şey yaptırdım. Çantasında eğer ekstra odun kaldıysa buraya yerleştiriyor geri odunu. Böylelikle kazarken çantasında sadece bir çeşit eşya alıyor bu. O çiçekleri çantasında karıştırmamasını sağlıyor olması lazım ama tabii ki bilmiyorum. Eğer bu bölümü çözemezsem bölüm arasında çözerim. Dediğim gibi şu anda video çekmeye çok çok fazla zamanım olmadığından biraz daha alelacele kod yazıyorum.
Ondan da her zaman başarılı sonuç elde edemiyoruz, değil mi? Bu defa 40 saniyeye düşürdüm bekleme süresini ki hepsini dizmesi ve geri eski yerine dönmesi zaten bir 20 saniye falan sürüyor bence. İdeal olur. Olmadı biraz daha azaltırım, bilmiyorum. Geçen sefer süre tutmadığımdan dolayı oldu. Bu defa hemen <laughs> telefondan kronometreyi açıp ekstra süre tutacağım. Yani alelacele yazıyorum kodu diyorum da yine de zaman alıyor. Hava karardı video çekerken, şuna bakın. <laughs> Tamam. Şimdi izliyoruz. Bakalım süreyi yanlış mı ayarlamışım, doğru mu ayarlamışım? Direkt bunlar şey yapmaya, daha oluşmaya başlamadan önce de kazabilir şu an. Hiçbir fikrimiz yok. Ama çantasındaki fazlalıkları attı. Şu an çantası boş görüyorsunuz. Onu ayarladım. Bu defa. Geçen sefer 20 saniye falan erkenden çıkmıştı ama ya. Değil mi? Bana öyle geliyor en azından. Biraz kafadan atma bir sayı oldu 20 ama. Tamam. Kaç saniye daha hızlı başlatmam lazım şu anda? Yaklaşık 7 saniye falan. Tamam. Ayarlarım ben onu. Ha, çantasına bir kere daha odun almış. Bir kere daha odun almaması lazım. Bu bölüm bunları denemek de geçmiş oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Hani ilginç şeyler ya. Bir de benim bunu niye böyle yazıyla çalıştırdığımı duymak ister misiniz? Şu modemler direkt string gönderiyormuş. Yani modemler direkt yazı gönderebilir. Yani ben ileride şu doküman ekranı doğru düzgün kurduğumuzda onu bakmaya çok üşeniyorum. Hep bir ara kuracağım ama. Bunun yanına modem bağlayıp bu programı direkt o ekrana bağlayabilirim. Çünkü yazıyı gönderip yazıyı algılayabiliyorlarmış modemler. Direkt yazı gönderebiliyoruz. String gönderebiliyormuşuz modemlerden. Yani mesela ben diyebilirim ki şu tuşa basınca bunu çalıştırsın. Yani buna evet desin. Şu tuşa basınca Living Wood, şu tuşa basınca Living Rock yapsın diye. Şuradaki tuştan buraya bu evet yazısını gönderebilirim demeye çalışıyorum. Bakalım bu defa süresi doğru mu ve bu defa yanına bir kere daha odun almaması lazım. Kesmeye giderken. <laughs> Kesmeye giderken de yanına odun çekiyormuş ya, onu gözden kaçırmışım. Onu yapmaması gerekiyor Barrel'dan. Değil mi? Oo. Zamanlama çok iyi. Peki çantan ne durumda? Güzel güzel. Hiçbir sıkıntın yok.
Hey! <laughs> Tamam. Çiçek kazarsa da geri koyuyor. Bunlar niye dönüşmedi bilmiyorum, o kadar geç dönüştü. Enteresan değil mi? Diğerleri dönüşürken bunların dönüşmemesi. Neyse. Süresini uzatabilirim. Süresini uzatmak hiç problem değil bana. Orada bir 360 attı ama. Orada bir 360 atsa da kazdığı her şeyi koydu. Buraya. Çantasındaki fazlalıklar sırf şu sondaki odunlar dönüşmediği için oluştu şunlar. Ya hepsini aynı hızla koyuyor. Acaba bunların dönüşme hızı birazcık da rastgele mi? Belli bir süreleri yok mu? Çünkü görüyordunuz hepsi sırayla dönüşüyordu. Şu son sıra dönüşmedi niyeyse bir anda. Sırf o yüzden bozuldu yazdığımız şey yani ama. Yani orayı görmezden gelirsek her şey tam doğru çalışıyor gibi görünüyor şu an. Değil mi? Gayet iyi. Bir kere daha bakayım. Sadece şu son kısmın dönüşmemesi bayağı garip geldi. Acaba lag mı oldu? Çünkü bakın buralarda hiç şaşırma olmadan kusursuz şekilde tamir ediyor. Ha, anladım olan sorunu. Çiçeği kırıp yeniden koyduğumuz için. Hiç aklıma gelmedi çiçeği kırıp yeniden koyunca onların daha yavaş dönüşeceği. Doğru. Ha. <laughs> Ya nereden aklıma gelsin ya? O zaman çiçekleri algılayıp çiçekse kırmaması lazım. Geri koyması değil. Onun dışında her şey çalışıyor çünkü. Ona bir şey düşünmem lazım şimdi. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Heh, bakalım. <laughs> Şimdi ben zaten buraya da odun taşıyorum. O yüzden buradaki şeyi export bus'ı daha orta tarafta bir yere alacağım. Daha sonra item duct'larla falan bir şeyle onları ikiye ayıracağım. Hatta buraya gelecek taşları da onunla çekeceğim. Planım o. Ve filtrelerle odunu buraya ve buraya göndereceğim. Taşları buraya göndereceğim falan filan. Tamam. Çünkü mümkün olduğu kadar az channel harcamak istiyorum. Applied Energistics'ten. Boşuna harcamaya gerek yok. Işığı açayım bu arada. Şimdi artık çiçekleri direkt kazmıyor olması lazım.
Tamam. Başarmışım. Nasıl yaptım? Bu Turtle'ın elinde tuttuğu eşya ve baktığı eşyayı kıyaslama komutu var. Dedim ki eğer birinci slottaki eşyan kazdığın eşyayla aynıysa kaz, değilse kazma dedim şu orta tarafa geçince orta sekmeye. Ve hepsini buraya attı. Odunu aldı. Çantası yeni odunlar var. Bunları da buraya koyacak. Tam olduğunda geri kazacak falan filan. <laughs> Biraz zor oldu ama çalıştırdık yani sonuç olarak. Evet yani şu anda teknik olarak buradaki çiçekleri uzatabiliyor da olmam lazım ve hala düzgün çalışıyor olmalı ama test etmedim. Bunları topladıktan sonra onu da test edelim. Evet. Şu anki yazdığım şeyde işte tek sorun sadece bir slotu kullanıyor. Yani ben bir dahaki çiçek koyunca düzgün çalışacak olsa bile ekstra bir çiçek ekleyince 64'ten fazla odun aynı anda yapamaz şu anda bu. Maalesef. İşin üzücü yanı o. Şimdi hani bekleme süresini nasıl ayarlayacağım diyorum ya. Onu da şöyle ayarlamaya geçireceğim. Ya birazdan ya bir dahaki bölüme. Direkt şuradaki bloğun üstünde bekleyecek ve o blok dönüştükten sonra şey yapacak. Kazmaya başlayacak. Çünkü eline bir tane odun aldırtıp ondan sonra o bloğun dönüşmesini bekleyip de çalışmaya başlattırabilirim. Böylelikle zamanlamayı kaç saniye yapacağım diye düşünmem. Tarla ne kadar uzarsa uzasın bu sadece dönüştükten sonra kazmaya başlar eğer öyle yaparsak. Şimdi bunu bir doğru yerde durdurduk. Çok iyi. Bir de ben şunu denemek istiyorum çünkü. Her şeyden önce bir bunu denemedik. Çünkü bunlar oluştuktan sonra geri toplarken almaya gittiğinde falan belki sıkıntı olabilir. Şimdi ama ya aynı anda Living Rock ve aynı anda şey yapmak istersen, wood yapmak istersen diyeceksiniz. Şimdi onun için de kod yazabilirim ikisini de aynı anda yapmak için ama değmez direkt uğraşmaya. Onun yerine ikinci turtle'ı yaparım. Bunun içine yazdığım kodu kopyalarım. İkisi de çalışır. Hani turtle pahalı bir şey değil ki. O yüzden öyle yapacağız eğer öyle bir şey yapmak istersem ileride bir gün. Şimdi eğer bu da düzgün çalışıyorsa bir de burayı genişletince de düzgün çalışmaya devam ediyor mu diye bakacağım. Eğer o da oluyorsa bayağı rahat. Bayağı iyiyiz durumumuz. Muhteşem bu demek o.
Şimdi bunları kazması, eşyayı doğru yere koyması falan beni endişelendiren bir şey değil. Derken beni endişelendiren bir şey olması lazımmış. Ha, bu taşları geri yerine koymak için bir şey yazmadım ben. Ne olduğunu size anlatayım. Bu taşları yerine koymayı da şu buradaki drawer'a koymaya dedi taşları da. Buradaki drawer'a koyamayınca da maalesef çantası doldu ki çantası dolunca da her şey karıştı. Çünkü tamamen çantasına bakarak çalışıyor bu. Ama çantasını yenilerken geri buraya dönmesi çalıştı. O zaman sadece çantasını boşaltırken sola gitmesini eklemem lazım. Ondan sonrası sorunsuz çalışacak. Sadece çantasını geri boşaltırken buraya gitmiyor. Buraya koymaya çalışıyor. Hatta kanıtlayabilirim size onu. Mesela eğer ben buradaki bütün odunları alırsam şimdi bir anda düzgün çalışmaya başlayacak. Şimdi buraya boşaltacak çantasını. Evet, bakın. Oraya atmaya çalışıyordu çünkü sorun oydu. Bu atma işlemini eğer biz taş işlemeyi seçtiysek diğer tarafa atmasını yazmam lazım. Ya da buraya şey koyacağız. Sandık koyacağız. Itemları seçerek alacak falan. Ama diğer türlüsü daha kolay. Tamam, neyse, yine ben bugünkü sonuçlarımızdan memnunum. Şimdi bunu atıyorum block breaker'lardan bir sürü yapıp buraya yerleştirerek yapamaz mıydık? Yapardık ama böylesi daha güzel ya, daha şirin oluyor. Ben turtle'ları sevdiğimi herkes biliyor zaten. <laughs> Ve sonuçlardan memnunum. Daha iyi hale getirebilirim tabii ki ve getireceğim, inanın bana. O zaman bir sonraki bölüm görüşürüz. Bir sonraki bölüme kadar daha da fazla maden birikmiş olur umarım. Ben bu kadar bölümdür bu Applied Energistics'i geliştirmememizin nedeni ekstra maden birikmesini istemem. Demirimiz çok az çünkü. Ve bölümlerde Turtle'la uğraşıyorum. Çünkü Turtle'lar hiç maden harcamıyor. Hiçbir şey harcamıyor. <laughs> Ve o yüzden Turtle'larla uğraşması son derece basit. Evet. Bir tıklayabilirsek şunu bir durduralım. Odun kısmı çalışıyor. Taş kısmının çalışması için ufak bir ayarlama yapmam gerekiyordu. Oldukça basit. Onu da yapacağım. Şimdi asıl aklımızdaki soruya gelelim. Bunun hiç çalışacağını sanmıyorum. Hiçbir ümidim yok çalışacağını ama yine de denemeyi çok istiyorum. Eğer çalışırsa müthiş bir şey olacak. Hiç inanmıyorum böyle. Benim ekstra bir şeyleri düzeltmeden bunun çalışacağına kesinlikle inanmıyorum ama şuradan A'yı 4 yapalım.
Uuu, bak sen. Tamam, biraz doğru kurmuşum ya. Yani çiçek ekleyince kodu hiç değiştirmeden bu istediği gibi değiştirebilir şu anda şeyini. Bir yerlerde yanlış çıkacak tahminimce. <laughs> Ama yine de bu kadar ilerlediğimize bile şaşırdım ya. Yürü be. Yürü be Botania Turtle. Hey tamam. Güzel. Mis gibi. Mesela şimdi daha fazla odun koyması gerektiği için birazcık daha geç kalacak bu. Daha fazla bekliyor çünkü daha az beklemesi lazım. Evet. Aslında biliyor musunuz, benim hiç değiştirmeme gerek yok ki. Hani doğru aslında ya. Ben biraz önce dedim ki size odunu farklı bir turtle toplar, taşı farklı bir turtle toplar dedim. O zaman turtle'a farklı drawer'lardan eşya aldırmak için niye kendimi uğraştırıyorum ki, ekstra koda bir şeyler ekliyorum. Direkt almasın. Yani taş için başka bir tane kullanırım. Odun için başka bir tane turtle kullanırım. İkisi için de aynı turtle kullanmama gerek yok ki, öyle değil mi? Hem kendim dedim hem kendim boşuna uğraşıyorum. Direkt başlangıçta hangi barrel'ı seçeyim özelliğini falan kaldıracağım tamamen yani. Hiç gerek yok. Ve bu arada doğru çalıştığına inanamıyorum gerçekten. <laughs> O zaman çiçek yaptıkça buraya ekleyebilirim ben bunu. Ve kodu hiç değiştirmeden direkt çalıştırabiliriz çiçek yaptıkça ekstra. Çok iyi oldu ya. Tamam, ben sonuçtan memnunum. Bugün bana katıldığınız için teşekkürler. Bir dahaki bölüm Applied Energistics'i buraya bağlayacağız ve bir tane daha turtle yapıp aynı kodu ona da kopyalamış olacağım. Böylelikle iki turtle, birisi odunları Living Wood'a çeviriyor. Birisi Nether, ne Nether ya? Living Rock yapıyor taşları. Böylelikle ikisi de güçlü turtle'lar olarak çalışıyorlar. Tamam. O zaman bir sonraki bölüm görüşeceğiz. Bay bay.